Kardeşimi geri getirmek için. Felice için. Felice için.
Eva.
Kutlu. Lütfen konuş. Kutlu.
Kız yüzüme vurdu. Tam olarak üst çene kemiğime. Burnumdan çok kan aktı Bruder. Ama omzumdan daha çok aktı. O az önce olmadı. Daha önce oldu. Omzum yaralı. Köprücük kemiğimin altı. Tam olarak nasıl oldu emin değilim. Ama çok kan var. O sakallı olan adam da elmacık kemiğime vurdu. Bruder'e başka ne söylemem lazım? Ha? Nein, söylemek istemiyorum. Hey, ben çok ağladım Bruder. Sen kızıyorsun, bana ağlama diyorsun. Ama sen olmadığın için ağlayabileceğimi düşündüm. Kurallar var dedim. Ağlamamam lazım dedim. Ama vücudum çok acıyor. Burada kuralları bilmiyorum. Bu yüzden neden ceza aldığımı da bilmiyorum. Felicia da kuralları çiğneyince benim Bruder ona ceza veriyor dedim. Kokusu Felicia olan kız ağladı. O neden ağladı anlamadım. O Felicia'ya benziyor. Ama onun gibi değil. Dedi ki senin abi de benim kardeşe acımıyor. Evet, tam olarak böyle dedi. Ben sana çok seslendim Bruder. Sen hiçbirini duymadın. Sonra adam karşıma oturdu Bruder.
Şimdi sana yaptıklarımı abine anlatacaksın. Ona de ki iki saati var. Eğer Felice'ye getirmezse seni böyle döve döve öldürürüm.
Sonra bana fikrimi sordu. Sence ben doğru mu söylüyorum dedi. Ben hemen cevap verdim. Çok kolay soru. Bu adam doğruyu söylüyor bunu der.